Merhabalar, bugün sizlere tarihte yirmi iki Mayıs günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl milattan önce üç yüz otuz dört Büyük İskender'in orduları, üçüncü Darius'u Granikos Savaşı'nda yendi. Yıl bin yüz yetmiş altı Selahaddin Eyyubi'ye Halep'te suikast girişimi. Yıl bin yedi yüz altmış altı Büyük İstanbul Depremi olarak adlandırılan deprem meydana geldi. dört binden fazla kişi öldü. Yıl bin dokuz yüz yirmi yedi Çin'in Xining vilayetinde deprem, yaklaşık iki yüz bin ölü. Yıl bin dokuz yüz otuz iki Ağrı ayaklanmalarına katılan otuz dört kişi hakkında idam kararı verildi. Yıl bin dokuz yüz kırk iki Meksika, İkinci Dünya Savaşı'nda müttefiklere katıldı. Yıl bin dokuz yüz kırk yedi A B D Başkanı Harry Truman, Türkiye'ye yapılacak yardımı imzaladı. Yıl bin dokuz yüz elli Demokrat Parti'nin on dört Mayıs'taki seçimlerden galibiyetle çıkmasıyla, Adnan Menderes, on dokuzuncu Türkiye hükümetini kurarak başbakan oldu. Yıl bin dokuz yüz elli İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanlığı süresinin bitmesi ve Celal Bayar'ın Cumhurbaşkanı seçilmesi. Yıl bin dokuz yüz altmış Büyük Şili depremi, Richter ölçeğine göre dokuz nokta beş büyüklüğündeki depremde, dört bin ile beş bin arasında insan öldü. Bugüne kadar ölçülmüş en şiddetli depremdir. Yıl bin dokuz yüz altmış üç A C Milan, Şampiyon Kulüpler Kupası'nı kazandı. Yıl bin dokuz yüz altmış üç İstanbul Sıkıyönetim Komutanlığı, Hürriyet, Milliyet, Akşam ve Tercüman gazetelerini kapattı. Yıl bin dokuz yüz altmış sekiz Fransa'da sol muhalefetin, hükümetin görevden alınması istemi, on bir oy farkla reddedildi. Sendikalar, hükümet ve işveren sendikalarıyla görüşme isteklerini bildirdi. Meclis göstericilere af çıkardı. Paris'te Daniel Cohn-Bendit'in oturma izninin geri alınmasına karşı gösteri yapıldı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş bir Bingöl'de meydana gelen altı nokta yedi büyüklüğündeki depremde sekiz yüz yetmiş sekiz kişi öldü. Yıl bin dokuz yüz yetmiş iki İsrail Başkonsolosu Efraim Elrom, bir apartman dairesinde öldürülmüş olarak bulundu. Elrom, on altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş birde kısa adı T H K P C olan Türkiye Halk Kurtuluş Partisi cephesi üyelerince kaçırılmıştı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş iki Richard Nixon, Sovyetler Birliği'ni ziyaret eden ilk A B D başkanı oldu. Yıl bin dokuz yüz seksen yedi iki yüz on altı sanıklı M H P davası sonuçlandı. elli iki kişiyi öldürdükleri, yirmi dokuz kişiyi de öldürmeye teşebbüs ettikleri belirlenen sanıklardan, on biri idam, ikisi ömür boyu, on altısı ise otuz altışar yıl hapis cezasına çarptırıldı. Yıl bin dokuz yüz seksen sekiz Galatasaraylı futbolcu Tanju Çolak, ligde attığı otuz dokuz golle Metin Oktay'ın otuz sekiz gollük rekorunu kırdı. Yıl bin dokuz yüz doksan Kuzey Yemen ve Güney Yemen birleşerek Yemen Cumhuriyeti adını aldı.
Yıl iki bin yedi Ankara, Ulus'ta meydana gelen patlama sonucunda, beş kişi öldü, altmış kişi de yaralandı. Yıl iki bin sekiz T B M M Genel Kurulu'nda, üniversite bulunmayan dokuz ilde, İstanbul'da da iki vakıf üniversitesi kurulmasını öngören kanun tasarısı kabul edildi. Böylece Türkiye'de üniversitesiz il kalmadı. Yıl iki bin on bir altmış dördüncü Uluslararası Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülünü, Hayat Ağacı filmiyle Terrence Malick kazandı. Festivalde, Bir Zamanlar Anadolu'da filmiyle yönetmen Nuri Bilge Ceylan ve Bisikletli Çocuk filmiyle Jean-Pierre ve Luc Dardenne büyük ödülü paylaştı. Yıl iki bin yirmi Pakistan'da yolcu uçağı düştü, doksan yedi kişi öldü. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.